Orada başka bir şey var.
Varsa arabalar çıkartıyor.
Levhayı mevhayı attı kaldırdı ya şeyin üstünde.
Savcı Bey'i al, adliyeye geç. Adliyeye geçelim, savcı Bey'i al, buraya git, tamam. Şeyle çık, tamam, hadi.
Ne söylüyor? Komutanım, ölü yaralı var mı ya? Bilginiz var mı?
Bilgimiz yok.
Değerli basın mensupları, bugün e, ilimize bağlı Pasinler ilçesinde şu anda bulunduğumuz mevkide e, üzücü bir hadise meydana geldi. E, burada asfalt şantiyesinde saat on altı elli sularında e, bir patlama meydana geldi. Patlama üzerine, patlamanın e, yüz on ikiye intikal etmesi üzerine e, olay yerine AFAD, jandarma, sağlık ve itfaiye ekiplerimiz e, sevk edildiler hızlı bir şekilde. E, yangının veya patlamanın şu anda çıkış sebebi olarak e, Ankara'dan gelen iki işçi kardeşimizin e, tankın üzerinde kaynak yaparken e, patlama meydana geldi ve bu patlama neticesinde de e, hemen e, işçi kardeşlerimizden birinin e, savrulmak suretiyle, tanktan aşağı düşmek suretiyle e, vefat ettiği yönünde. E, diğer kardeşimiz e, yaralanmış durumda, ağır yaralı durumunda. Şu anda şehir hastanemize e, sevk edilmiş durumda. E, hayati endişe kaydıyla hayatı biraz e, riskli durumda. O yüzden şehir hastanesinde kendisi e, tedavi altına alınmış durumda. E, ben e, vefat eden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralanan kardeşimize de, işçi kardeşimize de e, hayırlı şifalar diliyorum. E, olay şu anda neden kaynaklandığı e, kontrol altına alındıktan sonra detaylı inceleme neticesinde itfaiye tarafından e, kesin olarak belirlenecek. E, şu anda olayla ilgili adli ve idari soruşturma e, devam ediyor. Savcımız da e, otopsi çalışmalarını yürütüyor bir yandan. E, önümüzdeki günlerde inşallah olayın neden kaynaklandığı daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Olayla ilgili söyleyebileceklerim kısaca bu şekilde. Şimdi az önce ifade ettiğim gibi burada Pasinler Kaymakamımız da hemen olayın olmasıyla beraber yerinde, mahallinde bir inceleme yaptı. Burada yedi kişi çalışıyor toplamda. iki vardiya halinde, dört gündüz vardiyasında, üç tane de gece vakitlerinde. Olayda yaralanan ve vefat eden kardeşimiz Ankara'dan, işçi kardeşlerimiz Ankara'dan gelmiş durumdalar. Dolayısıyla şu anda olayın neden kaynaklandığını, herhangi bir ihmal olup olmadığını söylemek erken. İlk önce patlamayı bir kontrol altına alalım. Ardından olayın adli ve idari soruşturması bir neticelensin, araştırma neticesinde.